Vallahi iyi ki geldik buraya. Yemin ediyorum ne koşu var ne bir şey. Tam bana göre işte ya. Şimdi bunların üçünü beşini istavrit kılçığı gibi ayıklarım. Ne sinir kalır ne stres kalır arkadaş.
Arkadaşlar merhaba, Leo Kemeri ve kanalına hoş geldiniz. Şu an tekrar Mobile Legends'ta karşınızdayız. Bildiğiniz üzere hesap kapatılmıyor. Hesap kapatma gibi bir işlem de yapmıyorlar. Biz de doğal yöntemlerle tekrar hem League of Legends hem Mobile Legends videosu çekmeye devam edeceğiz. Nedense şöyle bir şey de var. Sesleri vermek istemiyorum. Sadece arkada şöyle güzel nazik bir müzik çalsın diye çekeceğim o videoyu. Bir yandan da tekrardan bir sıralı maçtayız. Hepinizin bildiği üzere. Ha evet diyeceksiniz. Nickname'den niye onu kaldırdın? Ya hocam ben çözemiyorum işi. Ben o işi çözemiyorum çünkü kafaları insanlarımızın çok değişik çalışıyor. Bildiğin üzere. Çok değişik, aşırı değişik çalışıyor. Mal mal adamlar geliyor. Aynen. Biraz önce bana da aynı mallar geldi. Her neyse. Emek vermeyeceğiz tabii ki de. Adamlar sup kavgası yapıyor. Sup kavgası. Sup kavgası nedir ya? İkisi de sup abi. <laughs> Zaten Türkiye'de sup yapmak, yani oynamak o kadar kolay değil arkadaşlar. Sebebini de zaten biri 3 10 3 11 4, diğeri kaça kaç gidiyor. Evet, bunu tane tane yazmana gerek yok. İkisini aynı anda yazsan da gene kafi aslında ama 3 7 2. Yani killerde çok iyi eşit davranmışlar en azından. <laughs> Neyse. Şimdi bildiğiniz üzere tekrardan bir sıralı maçtayız. Yine oynamaya çalışacağız. Haydi hayırlısı diyelim. Şimdi Digi hazır kapalı. Acaba daha değişik tanklar da alabilirim. Bu sefer Atlas mı alsam? Atlas alayım bu seferlik. Bayağıdır hiç Atlas oynamıyorum. En azından bir Atlas oynayayım. Meta olduğunu falan düşünmeyin. Meta falan değil yani. Maksat Digi banla diye alıyorum. Ve şunu da düşünmek istiyorum. Arkadaşlar bakın. İzleyen arkadaşlarımız Atlas varsa Arlott alır. Tamam, alır biliyorsan al kardeşim. Şöyle bir şey var bak, izliyorsunuz videoları ama neden sizce bir like atmayı düşünmüyorsunuz? Yani bu çok zor bir şey değil. Eğer hoşunuza gidiyorsa ki videolara like atmanızı, eğer hoşunuza gitmediyse dislike bile atsanız benim için kafidir. Hiçbir problem değil. Zaten benim stüdyomda gözüküyor hepsi. Ve şimdi Bu Mobile Legends nereye kadar gidecek bu şekilde? Yani eşleştirme dengesinin bozuk olduğunu zaten söylememe gerek yok. Büyük ihtimal şöyle bir şey olacak. Daha da karakter getirecekler ama bozuk olarak getirmeye devam edecekler arkadaşlar. Artık bundan sonra bu şekilde devam edeceğiz. Oyun başı yardım. Arlott ormanda. Atlas'ı çok sevmem arkadaşlar. Niye sevmem? Çünkü şimdi hantal kalıyor. Bir anlık hareket yapıyorsun ama takım onun ruhu duymuyor. O biraz kötü işte. Ama bakalım. Gidişatımız nasıl olacak? Nasıl gidecek? Nasıl yapılacak? Nasıl neler göreceğiz filan, onları görmemiz lazım ilk önce tabii ki de. Oh, bakalım. Elimize hangi meyveler geçecek? Şimdi arkadaşlar tank oynamak çok basit bir şeymiş gibi görünebilir. Çünkü pozisyon yönetimi alsınlar ki öyle şey zihniyetiyle düşünen insan yok. Şimdi birçoğunuzun bildiği üzere tank veya destek sınıfı arkadaşlar takımındaki 4 kişiye pozisyonu yaratıp skor almalarını sağlamak veya takım arasında içerisinde olan canı az olan ya da desteğe ihtiyacı olan support karakterlerle onları geri TF'ye dahil etmek bildiğiniz üzere. Şimdi burada bir bakıyorum. Cyclops orman olarak oynayacak. Benim açımdan Javet dolaşım yapmaz. Çünkü ambleminden doğulu. Şuradan bakarsam evet, savaşçı amblemiyle tank sistemiyle girmiş ki ben ulti atamayayım diye uğraşacak büyük ihtimal. Normal. Yapabilir. Yapabilir. Ama dur bakalım. Her şey geç değil. Yine gene bir şeyler yapmaya çalışacağız. Umarım hoşunuza gider diyelim. Atlas'ın bu skinini aldığımda çok sevinmiştim yani görsel açısından diye de. Büyük ihtimal ben telefonda grafik açısından zaten görebiliyorsunuz ekranda da. Yani bu şekilde gördüğüm için çok beğenmedim aslında. Acaba ultra grafiklerde nasıl gözüküyordur filan diye düşünüyorum şu anlık. İnşallah ileride biz de bir işin ucundan tutarsak olayı kapatırız arkadaşlar. Sizlerin desteği gerekiyor. İzlenmelerimiz için ilk olarak bir 3000 saati devirmemiz lazım. Her bir videoya izleyip like atmanız benim için bu yüzden önemli. O yüzden az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Şimdi Atlas'ı şöyle bir sıklığı var arkadaşlar. Bir gördüğünüz gibi zaten vuruşu bile hantal yani arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı. Bu büyük ihtimal beceri 2 ile başlamıştır. Mavisini almış. Burada kimse yok. Şöyle bir tane ben vururum. Tamam. Alabilmişiz. İyi, takım arkadaşımızdan bir... O ne? Arkadaş şaka gibi Javet mi dolaşım yapıyor? Yo Mister, aşağıda ne işi var o salağın? Bana da biraz tuhaf geldi şu anlık. Düşük bir şekilde oynamayacağım. Yani gene haritaya takipli bir şekilde oynamaya çalışacağım. Ve şey de gelecek arkadaşlar.
Bir saniye. Tamam, fiskeyi aldım. F'ini aldık. Yakında League of Legends ile ilgili bir videomuz da gelecek. Ona da bir desteğinizi bekliyorum. Şaka gibi. Selamünaleyküm. Hazır fiskeni atmışsın gerek dedik. Tamam, aldım. Şimdi bunu aldık. İlk başta tabii ki de her zaman olduğu gibi bir Ayaz itemini bitireceğiz arkadaşlar. Ayaz bildiğiniz üzere soğutma işi veriyor yani. Bu Atlas'ın pasifi gibi diyebiliriz. Şöyle hemen devam edelim. Gerçi bizim vuruşlarımızın bir önemi yok da. Aha. Bu arkadaşı yakaladık. Onu da stunladık. Gerçi alabilir miyiz? Aldık. Bu da gider. Bu da gider. Pasifi gider özellikle. Tamam, gitti. Çok güzel. Devam edelim. Kaplumbağaya devam edebilir miyiz arkadaşım? Oğlum base'e gitsene sen. Ben burada seri bitirin, hiçbiri hero bilmiyor. Amına koyayım. İyi, bitirelim. Benim için de kısa bir video olur. Gerçi bunu diyenler çok hızlı bir şekilde bitir diyen de yok. Bu kadar. Bu kadar. Bir kişi için ulti attığımı da düşünmeyin. Yani illa şekil şukul yapacak hareket değil. Yani ben maksat kaçmasın. Alayım. Adamın hazır fiskesi yok. Çözeyim, bitireyim. Amaç burada arkadaşlar, oyunu kazanmak istiyorsanız skor amaçlı oynamayın. Tamam, skor aldığınız takdirde zaten size 250, 300, 400 gold filan filan veriyor. Biliyorum onu. Onu bilmeyecek olan bir eşek değilim. Yani kafanızı yormanıza gerek yok. Ama sürekli de ölecek olan bir pozisyona da sürekli kule altında fight verip ölmenize değmez. Çünkü siz kill alıyorsunuz, tamam alıyorsunuz da o adama da aynı gold gidiyor. Yani aldığınız kill de çöpe gidiyor arkadaşlar. Yani temel bilgiler, bunları unutmayın arkadaşlar. Şimdi 5 dakika olmadan acaba kuleden para ne kadar alabiliriz? Aa, işte bu iyi olmadı. Bunun pasifi var mı? Tamam, bu döner. Minyon var mı? Var. Selamun aleyküm kanka. Seni şöyle bir geriye atayım. Aman aman aman. Bu iyi olmadı. Adam kaçtı mı? Kaçmamış lan. Canı az lan. Biri girsin oraya bir şey at. O ne oğlum? Beceri 2 atsana artık. Hocam beceri 2 at artık. Yani dönüşmüş olması lazım onun. Hadi.
Hayda. Ölüm fermanı gibi arkadaş. Lan dönmüş olması lazım bütün skill'lerin çünkü. İyi Javedi almış. Gel kardeşim. Şunu al bari işimiz tamamlansın gel. Selamünaleyküm. Kaçacağın zaten belli de ben öylesine geldim. Şak diye şöyle yere vuruyorum. Kanka uğraşma ona değmez lan. Zorlayacaksın kendi kendine gideceksin sonra. Şuraya bir gidelim. Gel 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 gel. Büyük ihtimal şuradasın sen. Selamünaleyküm. Fisken yok. Ben alayım da seni kardeşim. Stunladım da ben dayanmayacağım. Can kalmadı. Çık artık hocam. Heh. Minyon girsin. Allah razı olsun. Şimdi bir yandan da bir Athena. Şimdi Athena gördüğünüz gibi zaten iki tane kahraman var. Onlar aşırı sıkıntılılar. Devamını bir getirelim. Atlas oynamak aslında çok zor bir şey değil arkadaşlar. Hantal olmasından dolayı sevmiyorum. Ben spesifik olarak şöyle diyeyim size. Spesifiklerini kastım şu. Hızlı hızlı girip bir an pozisyonu yaratmak istiyorum ben. Öyle 2 saatte bir skill atacaksın ha şöyle. Uğraşamam. Atlas ne Atlas? Atlas ne Atlas? Ne Atlas ne? Aşağıya gideyim dur. Oraya kadar yetişir miyim? Yetişirim. Hem de babaşını gibi yetişirim. Hadi ananı sikeyim. Kesemedik. Nana düştü değil mi? Hiç şaşırmadım. Bir tek Minister'ı düşürdük. Şu base'e hızlı çıkalım. Ana bir iyi geçtim lan. Buradan bir şey çıkmaz. Büyük ihtimal çıkmaz. Ama sadece bir görüş alsam kafi. Yukarıda olaylar oluyor. Yani bir gelmedim diye de olayların... Selamünaleyküm. Koy kanka oraya. Pasifin yok değil mi sen? Pasifin yok, giriş yapayım falan deme. Yok öyle bir şey. Kule de kalmamış. Of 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 of. Ne vurdu anasını satayım be. Evet. Evet. Tamam şimdi base'e dönelim.
Şöyle tam 5'ini de indirmiş bizimkiler. Güzel yani. Ben gayet güzel beğendim. 40 ya da bir oynayası tuttu herifleri. Atlas ne Atlas? Yazdım da Atlas'ın niçin yazdın onu da çözebilmiş değilim. Şuradan bir gözcülük yapayım. Gözcülük. Gelirlerse direkt meftahlarını okuyacağım. Stunladım bir de o çocuğu. Tamam. Hop. Tamam. O nereye gitti lan? Şaka gibi arkaya geçmiş. Böyle bir espri yok kanka. Şuraya bir toplansanıza beyler. Şuraya bir toplan. Gel gel gel. Kanka gel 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 lan şuraya gel. O adama beleş mavi verdiriyorum. Adam kaçıyor anasını satayım. Gel sen bari al. Kaç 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 kaç. Ulti atacaksın değil mi? Sekmez hiçbir zaman dayanamıyor arkadaş. Adam benim için ulti atıyor ya, ben onu üzülüyorum. Hocam. 2 saatten aşağı mavi alamıyorsun lan. İlla dur bakayım. Şöyle bir bakmak istiyorum da. Antik gider aslında. Bak buraya antik bir gider. Değişik itemler de almak istiyorum ki size faydalarını da bir yan zararlarını da göstereyim. Tam bu da gitti. Hemen şuradan base'den çıkalım hızlı hızlı. Gayet güzel. 4, 2, 10 abi. Burada neler oluyor? Ministeri yakalamışsınız yakalamasına da. Abi midi açmamız lazım. Şu midi açalım. Gel abi. Şu midi açalım abi. Gel abi. Gel abi. Gel şu midi açalım. Aa onun nesi var? Allah Allah. Bir daha Atlas dersen seni ölümüne sustururum ha. Lan çıkın oradan, çık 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 lan çık oğlum. Uğraşma lan. Tamam o da gitti. Çık artık çık artık. Artık. Heh. Hemen şu kuleyi alalım. Devamını vur şu kuleye. Aa dur. Pasif patladı. Antik için diğer temel itemi de çıktık. Abi ben fani zaman sevmiyorum Atlas'a ya. Yani normalde alınması lazım şart da. Yani ultiyi sürekli atmak için şart da. Abi ya sürekli TF yapmaya gerek yok. Ya sürekli TF yapıp ne yapacağız? Hı, öyle. Gelin abiler. Lord'a gel Lord'a. Erken bitirmek istiyorsak bu Lord'la da bitiririz gel.
Benim vuracağım bu kadar. Güzel. Onu da aldım. Şu aşağı gitsin ana bir. Şu ana bir aşağıya bir it be. Yazalım da. Eşit. İt diye yazalım. Atlas gel topla bitir. <laughs> Hocam Atlas gel topla bitirle bitmiyor işte. Bekle biraz açılsınlar. Tamam. 1-6-0-5 ama sur vermiyorlar. Seviyorlar. Gel bakalım. Çok güzel toparladım orayı. Ama kule bende kaldı. Çok güzel. Onu da düşürdüm. Topladım da ADC gitti ya. Hadi bakayım. Lord da geliyor. Aa, bu Lord'la da biter. Hadi git bitir. Bitir oğlum bitir. Adama vurmayı bırak bırak. Kuleye vursan oyun bitecek. Heh, bu kadar basit. Yani oyunu bitirmek isteyen o Lord'la da bitirir arkadaşlar. Oyunu bitirmeyip uzatıp skor amaçlı oynayanlar da ne bileyim boku bokuna oynar. 8.5'lik bir sistemde oynamışız arkadaşlar. 83 yani çok da iyi sayılmaz aslında ama olsun. Yine de güzel bir şekilde oynamışız. Umarım arkadaşlar bu maç hoşunuza gitmiştir. Atlas gameplay videomuz. Yani bildiğiniz üzere çok fazla tank karakterine hakim olduğum için sizlere de bu şekilde bir video hazırladım. Umarım dediğim gibi hoşunuza gitmiştir. Daha farklı karakterler istiyorsanız bir ara bir arkadaşımız yazmış Yin oynar mısın diye. Ya denerim. Denerim ama şöyle söyleyeyim. Yani söz vermeyeyim. İyi oynadığımın videosunu diye gelecek falan zannetme. Onu söyleyeyim yani yine oynayan arkadaş için söylüyorum. Oynamasını oynarım ama kötü oynarsam lütfen yanlış anlama. Yani ben şahsen çok böyle ne bileyim savaşçı karakterlerine, nişancı ya da orman karakterlerine çok hastası olan bir insan değilim. Maksat öğrenmeye çalışırım ya sizler için de oynamaya çalışırım. Başka karakterler isterseniz bilginiz olsun. Daha farklı anlatacağım bir şey yok. Farklı karakterler istiyorsanız denemeye çalışır, yapmaya çalışırım. Daha söyleyecek bir şey yok. Umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
You gonna my one side. You make me give lamba. Me no feel look and pass. She give me eye contact. Oh baby Jack, come on. Oh baby Jack, give me this your love. Me I go show you love. As long as you know if me, joy.